Bismillahirrahmanirrahim. Vaqtesimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku vezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'da'en fe'ellefe beyne kulubikum feasbahtum bi ni'metihi ihvana ve kuntum ala şefa hufretin minen nar feengazakum minha kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum tehtedun. Sadakallahul azim. Ali İmran yüz üçüncü ayet-i kerime. Bugün İslam aleminin en çok e, ihtiyacı duyduğu birlik ve beraberlik halinin e, vurgulandığı, ne kadar çok üzerinde durursak duralım az e, değil denebilecek kadar ehemmiyet arz eden bir ayet-i kerime. Şöyle Cenab-ı Hak وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birden toptan Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Tefrika oluşturmayın. Fırka fırka olmayın. Ayrılık meydana getirmeyin. Vezkürû ni'metallahu aleyküm. Allah'ın o nimetini de üzerinizdeki hatırlayın ki iz kuntum a'daen, siz birbirinize düşman idiniz. Feellefe beyne kulubikum. Cenab-ı Hak e, kalplerinizi birbirine bitiştirdi. Telifi beyneyledi. <clears throat> Fe esbahtum bi nimeti ihvana. Ve ihvan kardeşler olarak sabahladınız. Fe esbahtum bi nimeti ihvana. İhvan sabahı derler. Yani bu bir tabirdir. Kardeşlik duyguları içerisinde uyanmak. Yani bu insana en çok huzur veren, e, Üstad da çok sık bahsederdi. İhvan sabahı. Fe asbahtum bi nimeti ihvana. İhvan olarak sabahladınız. Kardeşler olarak. Hiç e, em, emni eman içerisinde, kardeşlerine kalbinde hiçbir gıllı güç taşımadan e, huzur ve sükunet içerisinde. Ve küntüm ala şefa hufretun minen nar. Ve ateş, bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız da fe engazakum minha. Cenab-ı Hak sizi oradan çekti çıkardı. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum tehtedun. İşte böylece Cenab-ı Hak size ayetlerini beyan eder, açıklar. Umulur ki hidayete erersiniz. Evet. Şimdi bu ayetin nüzul sebebi üzerinde biraz duralım. Bu Medine'de Evs ve Hazreç kabileleri var. Bu kabilelerin hususiyeti bunlar cahiliye döneminde, İslamiyet'ten önce yüz yirmi sene birbiriyle didişmişler, kan davası gütmüşler. Ee, Devamlı birbirlerini öldürmüşler, katletmişler yani. İslamiyet zuhur ettikten sonra bunlar bütün eski kinlerini, düşmanlık hislerini bir tarafa bırakıp hiçbir şey olmamış gibi sarmaş dolaş olup bir araya gelebilmişler İslamiyet'in lütfuyla. Şimdi ya gene bu kabileden sahabilerin bulunduğu bir mecliste bu, bu kabileden, iki kabileden de şeyler var, insanlar var. Sarmaş dolaş olmuşlar, bir muhabbet içerisinde oturmuş sohbet ediyorlar. Şimdi oradan da bir Yahudi geçiyor. Bunların bu halini görünce öyle bir dokunuyor ki o Yahudi'ye. Diyor ki bunlar diyor bu muhabbet ve şey halinde, sevgi muhabbet halinde devam ettirirlerse bizim işimiz çok kötü diyor. Yani oturuyor yani içine, yüreğine taş gibi şey yapıyor. Hemen yanındaki Yahudi gence diyor ki sen diyor şimdi git bunların yanına diyor. Bu eski birbiriyle kıtal ettikleri zamanlarda e, Evs kabilesinin galip geldiği bir gün var. Bayram ilan etmişler. Buas günü diye. Sen diyor onların yanında bunun kelamını aç diyor. Onların e, zafer şarkıları var, zafer şiirleri var. Onlardan da birkaçını okuyuver diye şeyi dolduruyor o Yahudi gencini. Yahudi genci şimdi bunların arasında oturuyor. Sohbet, muhabbet içerisindeki o şey, e, sahabe-i kiramın sarmaş dolaş hali. Şimdi o Boğaz gününden bahsedip e, o zafer günde Evs kabilesinin galip geldiği gün, ötekilerine tabii acıları var yani, şey yapanlar, vefat edenler olmuş. Onu bahsedince öyle bir hisleri kabarıyor ki ashab-ı kiramın. Ondan sonra silahları getirin falan demeye başlıyorlar yani. Ondan bir kısmı şey yapıyor, gururlanıyor. Hemen neredeyse birbirine girmek üzereyken Resulullah Aleyhisselam'a haber intikal ediyor. Yanına iki kabilenin de insanlarından alaraktan hemen olay mahalline gidiyor. Diyor Cenab-ı Hak sizi kardeşler kılmışken, ben aranızdayken, bütün o düşmanlık hislerini, cahiliye hislerini iptal etmişken siz gene eski adetlerinize mi dönmek istiyorsunuz diyor. Bu ayet-i kerime inzal oluyor. Bunları e, okuduğu zaman bütün bunların şeytanın hilesi olduğunu anlıyorlar. O e, Evs ve Hazreç kabilesinin mensupları. E, hemen e, gözyaşları içerisinde birbirleriyle sarmaş dolaş oluyorlar. E, ve eski ihvanlık e, mahsusatına tekrardan e, intikal ediyorlar yani. Şimdi bu ayet-i kerimede bizi bunu hatırlatıyor. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Tefrika oluşturmayın. Hep birden itisam-ı habledin. Evet.
Şimdi İslam'ın en çok e, ihtiyacı olan bu e, hadise bu birlik ve beraberlik şeyi, e, mahsusatı. Şimdi Üstad'ın da bir sözü vardı. Çok e, şey yapar, tahtaya yazmıştı bunu. Çok üzerinde dururdu. Biz de o Sancak-ı Şerif'teki ilk ayet-i kerime de bu ayet-i kerimedir zaten. Evet. Subhi uhuvvet nimetiyle aydınlattı mihveri İslam'ı, ihtiras ile tefrikaya düştük, fark edemedik ihsanı. Duçar olduk tefrika afatına, lokma lokma doğradı bizi sabık kefere, şimdi de ittihat etmesin diye uğraşıyor hazır kefere. Şimdi İslam'ın parçalanmışlığı kimin işine yarıyor? Cenab-ı Hak subh-i uhuvvet, kardeşlik sabahı nimetiyle e, Müslümanları müşerref kıldı. Yani öyle bir nimet ki bu, İslam'ın insanlığa kazandırdığı en büyük istilahlardan biri bu. Ahilik.